Herkese merhabalar arkadaşlar. Kimyanın temel yasaları ikinci kısım soruları ile ilgili devam edeceğiz. Bu videomuzda sabit oranlar yasası ile ilgili kaldığımız kısımdan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, iki formül bulma işlemleri yapacağız. Bir de ardından katlı oranlarla ilgili bilgi verip soru çözümlerine devam edeceğim gençler. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi bize x üç y ile ilgili bir bilgi veriyorsa ve ardından farklı bir bileşik formülü soruyorsa burada biz ilk önce ne yapmalıyız? E, elementlerin atom kütlelerini sanki buluyormuş gibi yapacağız. Yani atom kütleleri arasındaki oranı tespit edip diğer bileşiğin kütlece birleşme oranını bulma üzerine çalışma yapacağız. Şimdi X üç Y bileşiğinde kütlece birleşme M X bölü M Y ikidir. Aynı elementlerden oluşan X iki Y üç bileşiğinde kütlece birleşme oranı kaçtır? Bir başlangıç sorusu yapalım ilk önce. Şimdi arkadaşlar burada e, X üç Y için bize bir bilgi vermiş. Bizden X iki Y üç için soru soruyor. O halde X üç Y bileşiğinde iki gram X bir gram Y vardır. Kütlece birleşme oranından buradan o sonuca vardık. Şimdi sanki biz burada üç tane X iki grammış gibi düşüneceğiz. üç tane X iki gramsa her bir X iki bölü üç gramdır. Her bir Y bir gram ise Y'nin her birinde bir gram olarak alıyorum. Atom kütlelerini bulmuş gibi yaptık. Buraya uygulayacağım sadece. Burada ne var? İki tane X var. Bu tarz sorularda yani farklı formüller vermişse bu tarz sorularda bu işlemi yapın arkadaşlar. E, her bir X'i iki bölü üç bulmuştuk. iki tane var. O zaman iki çarpı iki bölü üçten dört bölü üç gram X vardır. üç tane de Y var. Her bir Y içinde bir gram demiştik. O zaman burası da üç gramdır. O zaman bunun kütlece birleşme oranı dört bölü üç bölü üçten dört bölü dokuz çıkacaktır arkadaşlar. Evet. Bu tarz sorularda böyle bir pratik yöntemle soru çözümü yapabilirsiniz. Ee, diğer soru çözümlerini de bunun üzerine kuracağım zaten. Ayrıca soruları çözerken arkadaşlar video izlerken soruları videoyu durdurun. Kendiniz ilk önce çözmeye çalışın. Ardından e, soru çözümüne bakabilirsiniz. İkinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuza geçelim. Şöyle. Evet. X iki Y bileşiğinde kütlece birleşme oranı M X bölü M Y yedi bölü dörttür. Aynı elementlerden oluşan X Y iki bileşiğinden doksan iki gram oluşturmak için X iki Y için vermiş, X Y iki için sormuş. Formül değişmiş. Az önceki yöntemi kullanacağım demek ki. Y'den en az kaç gram alınmalıdır? Ne yapacağım? doksan iki gram bileşik elde etmeye çalışacağız. Şimdi X iki Y yedi bölü dört.
X Y iki için ise iki tane X yedi gramsa her bir X yedi bölü iki gramdır. yedi bölü iki gram. Bir tane Y dört gramsa her bir Y dört gram. iki tane Y'miz var burada. iki kere dörtten sekiz gram. O zaman ikinci bileşiğin kütlece birleşme oranı yedi bölü iki bölü sekizden yedi bölü on altı çıkar. Demek ki her yedi gram X ile on altı gram Y birleşir. Bu sebeple yedi gram X on altı gram Y yirmi üç gram bileşiğimiz oluşur. Soru bizden doksan iki gram bileşik oluşsun istiyor. doksan iki gram bileşik için o zaman yirmi üç gram yirmi üç gram bileşikte kaç gram Y vardı? Y'yi sormuş. on altı gram Y vardı. yirmi üç gram bileşikte on altı gram Y varsa doksan iki gram bileşikte dört katı yirmi üçün doksan iki. O zaman bunu dört katını alıyorum. altmış dört gram Y vardır şeklinde ifade edebiliyoruz. İkinci sorumuzu da bu şekilde çözümledik arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. X ve Y elementlerinden oluşan iki ayrı bileşikten birincisinde kütlece yüzde kırk X, ikincisinde yüzde elli Y vardır. Kütlece birleşme oranlarını vermiş bize aslında. İkinci bileşiğin formülü X Y olduğuna göre birinci bileşiğin formülü nedir? Şimdi birinci bileşiğimizin formülü X A Y B olsun. Katsayılarını bilmediğim için X A Y B yazdım. İkinci bileşiğim X Y. Birinci bileşikte birinci bileşikte yüzde kırk X var. kırk gram bundan var. O zaman altmış gram da bundan vardır. O zaman bunun kütlece birleşme ikiye üçtür. İkinci bileşikte yüzde elli X, yüzde elli Y var. O zaman burada bir gram bundan, bir gram bundan var. Şimdi bir tane X bir gram ise A burada kaçtır sorusunu sormam lazım. Burada X iki gram olduğuna göre A'yı iki almam lazım. Çünkü her bir X bir gram ise kaç tane X iki gramdır? iki tane X. Her bir Y bir gram ise üç tane Y, üç gram Y'miz var. O zaman B'nin de üç olması lazım. Bileşiğimizin formülünü yazarsak X, A, Y, B yerlerine koyarsak X üç, X iki, Y üç bileşiği olur. Konuşamadım. Evet, geçiyorum buraya arkadaşlar. İkinci sorumuzda kaçıncı soru olduğunu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Üçüncü soruydu. X Y iki bileşiğinin kütlece birleşme üç bölü sekizdir. Buna göre kütlece birleşme oranı bir bölü iki olan bileşik aşağıda hangisi olabilir? Yapacağımız işlemlerde ilk önce X ve Y'nin atom kütlelerini bulabilmek. Şimdi X Y iki bileşiği var elimizde. üçe sekiz. O zaman her bir X üç, her bir Y de dörtmüş gibi düşüneceğiz atom kütlelerini. Sonra şıklarda yerlerine koyacağız. Her bir X üç, her bir Y'yi de dört alarak kütlece birleşme oranı bir bölü iki olan şıkkımızı işaretleyeceğiz. Birinci şıkta X'e Y bire bir olduğuna göre üç bölü dört. D şıkkından devam edeyim. üç kere iki altı, dört kere dört on altı. Her bir Y dörttü. dört tane Y'miz var. altı bölü on altı üç bölü sekiz olur. Bu da olmadı.
B şıkkına bakıyorum. iki tane X var. iki kere üç altı. bir tane Y var. dört. üç bölü iki oldu. bir bölü iki değilmiş. Devam ettim. iki tane X altı. beş tane Y yirmi. altı bölü yirmi üç bölü on yapar. O da değil. C şıkkına bakıyorum. üç kere iki altı. üç kere dört on iki. altı bölü on iki bir bölü iki yapar. Bizden de bir bölü iki istiyordu arkadaşlar. Böyle deneyerek şıklardan sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Diğer soruma geçiyorum. Fazla gittik. X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşikle ilgili şu bilgiler veriliyor. Birinci bileşiğin kütlece yüzde yirmi beşi X ve formülü X Y iki. Yazıyorum buraya. X Y iki, yüzde yirmi beşi X, yüzde yetmiş beşi Y. O zaman yirmi beş, yetmiş beş ne olur? bir bölü üç oranı vardır. İkinci bileşiğin formülünü bilmiyorum. X, A, Y, B olsun. İkinci bileşiğin kütlece birleşme iki bölü üç. Bundan iki, bundan ise üç varmış. Şimdi bir tane X bir gram. O zaman kaç tane X iki gramdır? iki tane X. Bir tane X bir gramsa iki gram olması için iki tane X almam lazım. iki tane Y üç gram ise burada da Y'miz üç gram. O zaman Y de burada ikidir. X iki, Y iki. Sadeleştirme işlemi yaparız. X Y formülüne ulaşırız. Bir daha bakıyorum. X birdi. X iki oldu. iki olacak. iki tane Y üç gramsa B tane Y üç gram. O zaman B de ikidir. X iki, Y iki. Sadeleştiriyoruz. Şıklarda X iki, Y iki varsa onu işaretlersiniz. Ki ikisi bir arada olmaz. X iki, Y iki ve X Y bir arada olmayacaktır şıklarda. Sadeleştirerek X Y formülüne ulaşırız gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi burada katlı oranlar sorusu sormuş. Katlı oranlar aynı düzelt iki element olsun. İki elementin oluşturduğu farklı bileşikler, farklı formüle sahip bileşiklerde bir elementin kütlesini sabit tutup diğer elementin kütleleri arasındaki oran bize katlı oranı verir. Burada bakmamız gereken şey bileşiği oluşturan iki elementin aynı olması gerekir her iki tarafta. İkiden fazla element çeşidi varsa katlı oranlar yasasına uymaz. Bir de katlı oranlarda farklı elementlerden oluşuyorsa e, bileşikler, orada katlı oranlar sorusu aranmaz ya da katlı oranlar aranmaz. Bir diğer e, durumumuz ise basit formülleri aynı olan bileşikler arasında, yani aslında oran bir çıkıyorsa orada katlı oran yoktur diyeceğiz. Basit formülleri aynı olan bileşikler arasında katlı oran yoktur diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Yukarıda verilen bileşik çiftlerinde hangileri katlı oranlar yasasına uyar?
Demir iki oksit ile demir üç oksit arasında bakıyorum aynı elementlerden oluşmuşlar. İki farklı element var. Bakıyorum mesela burada demir iki tane, burada bir tane. Sonuç bir çıkmayacaksa katlı oranlar uyacak. O zaman iki bölü üç oranı var. Değil mi? iki tane demir, iki tane demir aldığımda iki tane oksijen, üç tane oksijen var. Oran iki bölü üç çıkar. Katlı oranlara uyar. İkinci bileşim C S iki ve C O iki. Şimdi burada iki element var. Burada iki element var ama elementler aynı değil. O zaman bu katlı oran burada arayamayız. Üçüncü bileşiğimizde de bakın burada H C L O dört var. Zaten üç tane e, elementimiz varsa orada katlı oran aramayın. Ki zaten burada bakın üç tane element, mesela bu H C L O üç olsaydı C O iki yerine H C L O üç olsaydı bile katlı oran aramayacaktık. Ki zaten burada farklı elementlerden oluşmuş bileşikler var. O zaman burada kesinlikle katlı oran aramayacağız arkadaşlar. Katlı oranlara sadece birinci bileşiğim uyuyor sevgili gençler. Evet arkadaşlar, diğer soruma geçiyorum. Yukarıda verilen madde çiftlerinde hangileri katlı oranlar esasına uymaz? Katlı oranlar bileşikler için geçerlidir. İyonlar için geçerli midir? Hayır. O halde birinci yargıda bakıyorum ki N O iki eksi N O üç eksi. Şimdi bunlar bileşik olsaydı iki bölü üç oranı çıkardı. Oksijenler iki tane, oksijen üç tane, iki bölü üç oranı çıkar. Ama bunlar iyon halinde olduğu için katlı oranlar esasına uymaz. N H üç ile N iki H dört. Şimdi bakıyorum aynı elementlerden oluşmuşlar. Azotları eşitleyin mesela burada. iki ile çarptığım zaman hidrojen altı tane, burada hidrojen dört tane, altı bölü dört, üç bölü iki oranı çıkar. Katlı oranlar yasasına uyuyor. Oran bir çıkmıyorsa uyuyor demektir. Üçüncü bileşiğime bakıyorum, bileşik çiftime. C iki H dört, C üç H altı. İki farklı element var. İki elementimiz de aynı. O halde bir arayalım bakalım. Karbon burada iki tane, burada üç tane. Burayı üç ile çarpayım. Burayı iki ile çarpayım. Karbonları eşitlemek için altı karbon, altı karbon oldu. Hidrojenler arasındaki orana bakıyorum artık. üç kere dört, on iki hidrojenim var. iki kere altı, on iki tane hidrojenim var. Oran bir çıkıyor. Demek ki bu iki bileşiğin basit formülleri aynı. Basit formülleri aynı olan bileşikler arasında katlı oran aramıyoruz arkadaşlar. Yani hangileri katlı oran esasına uymaz? Cevap Denizli olur gençler. Evet. Katlı oranlar esasında oran bir çıkıyorsa o katlı oranlar esasına uymuyor demektir. Bir sonraki sorumuza geçelim. Diyor ki X ve Y elementleri arasında oluşan iki farklı bileşikten birinci bileşiğin formülü X M Y iki, ikinci bileşiğin formülü X N Y N'dir. X N Y'dir, düzeltiyorum. Aynı miktar Y ile birleşen birinci bileşikteki X kütlesinin ikinci bileşikteki X kütlesine oranı üç bölü dörttür. Y'ler aynı miktar olacak. Eş, Y'leri eşitleyecekmişiz. Buna göre M bölü N oranı kaçtır? Bakalım. Şimdi birinci bileşiğimiz X M Y iki, ikinci bileşiğim ise X N Y'dir. Aynı miktar Y ile birleşen, aynı miktar Y. Burada iki tane Y var, burada bir tane var. O zaman burayı iki ile çarpayım ki Y'ler eşitlensin.
Y'ler eşitlendikten sonra M'ler, X'lerin sayıları arasındaki oran kütleleri arasındaki oranı da verir bana. Yani şuradaki üç bölü dört oranını verir. Çünkü birinci bileşikteki X kütlesinin ikinci bileşikteki X kütlesine oranı birinci bileşikteki X'in sayıca ikinci bileşikteki X'in sayıca oranına eşittir. Şimdi bakıyorum ki burada M tane X var. Burada iki N tane, iki N tane X var. X'ler arasındaki oranın kütlece birleşme oranı da üç bölü dört. Buradan M bölü N oranını istemiş bizden. ikiyi bu tarafa atarsam altı bölü dört. Yani üç bölü iki sonucuna ulaşırız gençler. Bakın burada ne yaptık? Önce Y'leri eşitledim. Aynı miktar Y ile birleşen. X'ler arasındaki oran M bölü iki N çıktı. M bölü iki N. Kütlece birleşme oranı da zaten e, kütlece oranları da üç bölü dört. Sayıca birleşme oranları kütlece oranlarına eşittir. M bölü N'yi üç bölü iki olarak tespit ettik arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza geçelim. Güzel bir soru. X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşikteki X ve Y kütleleri grafikteki gibi değişmektedir. Birinci ve ikinci bileşiklerin formülleri sırasıyla X üç Y iki ve X Y dört olduğuna göre A bölü B oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi ben şurada hani ilk başta da yaptık ya, birinci bileşiğimiz X üç Y iki, şöyle yazayım. X üç Y iki. Şimdi X üç Y ikinin kütlece bileşimi A bölü altı. A bölü altı. Yani bundan A tane, bundan B tane, altı tane, altı gram var. Düzeltiyorum. Şimdi burada sanki atom kütlesi buluyormuş gibi yapayım. X'in atom kütlesi buradan A bölü üç olur. Y'nin atom kütlesi ise iki tane Y altı gramsa her biri Y üç olur. Diğer formülüm ise X Y dört. Burada dört gram X, B gramda Y var. X'in atom kütlesi sanki dörtmüş gibi düşüneyim. Y'nin atom kütlesinde B bölü dörtmüş gibi düşüneyim. Şimdi o zaman biz X'in atom kütlesini A bölü üç oranı olarak bulmamış mıydık? Burada da dört bulduk. O zaman A bölü üç dört eşit olsun. A o zaman on iki olur. B'nin ise şey düzeltiyorum. Y'nin ise atom kütlesini burada üç bulduk. Burada ise B bölü dört bulduk. B bölü dört eşittir üç. B'yi de on iki buluruz. Burada. Atom kütleleri oranı buluyormuş gibi yapıp iki atom kütlesi oranı birbirine eşitliyoruz aslında. Ve sonuç olarak bizden A bölü B oranı istemiş. A'ya on iki, B'ye de on iki dediğimizde on iki bölü ikide on ikiden bir sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Evet.
Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Son sorumuz bu arkadaşlar. X ve Y elementleri arasındaki üç farklı bileşiğe ait örneklerin kütleleriyle içerdikleri X kütleleri aşağıda verilmiştir. Üçüncü bileşiğin formülü X üç Y dört olduğuna göre birinci ve ikinci bileşiklerin formülleri nedir? Şimdi otuz üç gram bileşikte yirmi bir gram X varsa Y ne kadardır? on iki. İkinci bileşikte otuz altıdan yirmi sekizi çıkart. sekiz gram Y var. Üçüncü bileşikte elli sekizden kırk ikiyi çıkart. on altı gram Y var. Şimdi üçüncü bileşiğimizin formülü X üç Y dört. X üç Y dördün X'in her biri kırk ikiye on altı. X'in kırk iki olduğunu söylemiş. Y'nin de on altı olduğunu söylemiş. O zaman X'i e, buradan on dört, Y'yi de dört olarak buluruz. üç tane X o, kırk iki ise her bir X on dört. Y'nin dört tanesi on altı gramsa her bir Y de dörttür. Bunları biraz daha sadeleştirebiliriz aslında. Zaten bizim bulduklarımız bir oran değil mi burada? O zaman biraz daha sadeleştireyim. yediye iki işimi kolaylaştırmak istiyorum o yüzden. Birinci bileşiğin formülünü bulalım. Birinci bileşiğimiz X A Y B olsun. Birinci bileşikte yirmi bir gram X. Bakın sadeleştirmem ne kadar çok işime yarayacak. Ee, on iki gram da Y var. Birinci bileşikte öyle değil mi? yirmi bire on iki. Her bir X yedi gramdı. O zaman yirmi bir olsun diye X'ten üç tane almam lazım. Her bir Y iki gramdı. on iki olsun diye altı tane almam lazım. X üç Y altı. Bakıyorum X üç Y altı yok şıklarda. Bunu sadeleştiriyorum o zaman. üç ile sadeleştiriyorum. X bir Y iki olur. Sadeleştirdikten sonra. Yani ya cevabımız A ya da Ceyhan. üç, ikinci bileşiğimize bakacağız şimdi. X M Y N olsun. İkinci bileşikte ise yirmi sekiz gram X, sekiz gram Y var. O zaman her bir X'i yedi bulmuştuk. yirmi sekiz olsun X'ten dört. Her bir Y'yi de iki bulmuştuk. Her bir Y iki ise sekiz gram olsun diye Y'den de dört, dört tane almam lazım. E bunu da sadeleştirirsem X Y formülüne sahip bir bileşik. Yani ikinci bileşiğim X Y, e, birinci bileşiğim X Y iki olur. Cevabımız Adana olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorularımızın sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. E, umarım faydalı olur gençler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Dediğim gibi videoyu durdurarak soruları ilk önce e, kendiniz çözmeye çalışın. Ardından soruların çözümlerine geçerseniz e, soru çözüm örneklerimizi, çözümlü örneklerimizi daha iyi anlaşılır hale getirmiş olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.